Reislerim cümleten selamünaleyküm. Yeni bir videoya, bomba bir videoya hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Reislerim öncelikle nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İnşallah keyfiniz, sağlığınız, saatiniz yerindedir. Reislerim bugün Allah'ın izniyle Murat'a çok güzel bir araba bulduk. Onu almaya gideceğiz inşallah. Reislerim biliyorsunuz BMW 36'yı sattık. Vallahi üzülerek söylüyorum. Gerçekten çok üzüldüm Murat'ın sattığını ama Murat'ı biliyorsunuz bu alım satım işlerini seviyor. Alıyor ondan sonra satıyor. Hani onda sıkıntı yok. Onun amacı model yükseltmek. Neyse sattığımız kişiler de inşallah arabanın hayrını görür. Şimdi velhasıl kelam şu 3-4 gündür araba arıyoruz, tarıyoruz. En sonunda bugün bir tane bulduk. Araba şimdi bize 100-120 kilometre uzaklıkta. Konuştuk ettik. Adam plakayla da verebileceğini söyledi. Bize güzel bir fiyata kadar indirdi. Şimdi gidip arabayı göreceğiz. Konuşacağız. Belki daha da uygun bir fiyata da verebilir. Niye olmasın? Şimdi alışveriş merkezindeyiz. Şimdi bir iki şey alacağım Allah'ın izniyle. Sonra Murat'ın yanına gideceğim. Oradan da inşallah arabamıza benzin alıp yola koyulacağız Allah'ın izniyle. Şimdi birazdan inşallah Murat'ın orada görüşürüz. Benzinimizi alıp yola çıkacağız. Bakalım arabamızı belki bugün inşallah teslim alacağız. Birazdan görüşürüz. Reisler geldik, şimdi benzinimizi alalım. Reis kaç kilometre orası Mahmut?
129 kilometre.
Gidiş geliş 260 var.
<laughs> Hadi ya matematiğinde sen hesapla ya.
Doğru, 200 geliş 260 270. Benim matematiğim reis sıfır. Matematiğimiz sıfır reis. Tamam 25 bizi götürür getirir o zaman ya.
Tabii tabii. Yani 15 litre.
Şimdi he? Şimdi kardeşlerim biz benzin de alak 25 euro götürür getir. Zaten biterse de alırız.
19 litre, 20 litre fas.
Tamam götür getir bizi. Ben şimdi benzinin ücretini vereyim. Ondan sonra artık yolda muhabbete devam ederiz. Haydi bakalım. Reislerim şimdi bayağı bir uzun sürdü buraya gelmemiz, öyle söyleyeyim. Şimdi bulunduğumuz yere geldik. Bulunduğumuz yer Bielefeld'in de biraz ilerisi. Tahminim bir 135-140 kilometre falan. Geldik, Allah'a şükürler olsun. Arabaya da baktık. Şimdi Murat sağına soluna baktı. Ben de baktım. Benim çok hoşuma gitti çünkü araba full, her şeyi var. Şimdi adam da yani sahibi de zaten bir Alman. Bayağı da bir durumu iyi olan bir abimiz. Şimdi onunla birlikte bir iki tur atmaya gitti. Bir iki tur atsın. Ondan sonra gelsin. Şuradan bir çıkalım. Güzel bir yere çekelim. O zaman size arabayı göstereceğim inşallah. Ben şimdi Murat'ı bekliyorum. Murat gelsin. Murat geldikten sonra görüşürüz tekrar. Reislerim canavar bu. Yemin ediyorum var ya Murat fena. Hiçbir şey söylemiyorum. Araba çok süper. Ben buradayım.
Reislerim araba V6. Araba 201 mi 211 PS mi ne? Yani şu an söyleyecek pek fazla bir şey bulamıyorum. Şimdi arabanın kontratını, kağıtlarını falan Murat yapmaya gitti. Murat gelsin buradan çıkalım şimdi. Burası özel bir fazla da çekmek istemiyorum. Sonra bunun güzel bir videosunu, yani detaylı bir videosunu çekeceğim inşallah. Şimdi işini halletsin gelsin, ondan sonra konuşmaya devam edelim. Reislerim arabamızı aldık. Allah'a şükürler olsun. Vallahi Allah'a hamdü senalar olsun. Çok güzel bir fiyata da aldık. Allah razı olsun. Allah hidayet versin vallahi Alman abilerimiz. Para ihtiyaçları yoktu öyle söyleyeyim. Zaten güzel yerde, lüks bir yerde oturuyorlar.
Yani arabada bir dakika söyleyeyim. Elektrik
3-4 tane arabaları var reislerim. Hani bu da fazlalık. Hani adam diyor ben boşuna diyor hani niye para ödeyeyim ki diyor hani çünkü araba diyor açık oldu mu ben diyor hani mecburen diyor hani bunu sigortasını vereceğim diyor, işte vergisini vereceğim diyor.
Alarm burada.
Hani ben uğraşmamak için öyle bir şey yaptım diyor. Ondan sonra reislerime söyleyeyim. Araba bayağı bir kirli. Bayağı bir güzel bir iç temizlik, iç detay lazım.
Ben kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Anca geliriz ha. 2 saat
Arabamız otomatik vites reislerim. Şöyle önünü falan böyle hızlıca göstereyim. Murat zaten bunun detaylı bir videosunu çeker inşallah.
görüşürüz beyler.
Arabamız V6 motor.
Yine diyorum ki bak bizim yolumuz uzun.
Üstü panoramik cam.
Kapatıyorum, sonra konuşuruz hadi.
Ondan sonra reislerime söyleyeyim, bu da arka tarafı. Sadece köpek taşımışlar. O yüzden arkası falan aşırı berbat. O yüzden Murat Reis'e dediğim gibi buna çok güzel bir temizlik lazım.
Tabii tabii.
Vallahi hayırlı uğurlu olsun.
Acele yok ya. Temizliğe acele yok. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Güle güle kullan.
Bu arada arkada şey var. Bas var. JBL'in.
Bu Allah'ını seviyorsan.
Sen bana bir CD ver de orada kopa kopa gideyim ben.
Reis bende CD yok ki.
CD yok mu?
Yemin ederim bende CD yok.
Arabada fena ses sistemi var, ben sana söyleyeyim.
Bunun radyosunu aç öyle yolda git.
Ya bakalım.
Vallahi benim çok hoşuma gitti ha, yemin ediyorum.
He?
Araba çok güzel maşallah.
Ya ben sana diyorum ya.
O çalıştırdığın falan o ses var ya, o motor sesi beni zaten aldı. Benden al.
V6 motora bu fiyat normal.
He. Vallahi güle güle kullan. Arabada her şey var reis.
He, sigara içeyim hemen gidelim, anca yolumuz.
Xenonu var. Aynen. Ondan sonra kararan dikiz aynası mı dersiniz. Ondan sonra yağmur sensörü mü dersin.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Park sensörü mü dersin.
Ben şimdi şöyle bir şey söyleyeyim kardeşlerime.
Aha.
Şimdi ben bugün bu arabayı almadan BMW 528 bulduk. E39 bulduk kardeşlerim. Türk bir abimiz de 3900 eurodan bir anda 3000 euroya düştü. Şimdi arabanın içerisinde hiçbir özellik yok. Yani klima dışında hiçbir özellik yok. Şimdi 96 model bir arabayı mı satın alırsınız? 2004 model bir arabayı mı satın alırsınız? Bir düşünün. Yani aradaki şey var.
Hı.
Aradaki şeyi bir düşünün. Yani hangi şeyi satın alabilirsiniz? Hani 2004 var, full Ausstattunglu ve aile arabası arıyordum ben. 96 model sadece klimalı olan bir arabayı mı alırdınız?
Efendim babacığım.
Hani o adam şöyle geçti.
Ben de bunu aldım yani. O yüzden Allah'a şükür çok memnunum. Çünkü arabanın ilk V6'sını çalıştırdığımda V6 motor var. Araba çok sessiz çalışıyor. Çok rahat böyle şeyi de çok güzel yakıyor. Benzini de güzel yakıyor. Abi çok güzel. Bakalım.
Güzel güzel.
İlerleyen zamanlarda zaten neyin ne olduğu çıkar. Ama güzel de.
Aynen öyle. Hayrını gör.
Aynen.
Hayrını gör.
Satan kişi de çok iyiydi. Her şeyi bana anlattı. İyi bir insanlara benziyor.
Adam zaten lüks mekanda oturuyor.
Bakalım.
Ya böyle insanlar zaten para ihtiyacı olmadığı için adam pek fazla sana şey yapmadı ama Allah razı olsun bizi iyi karşıladı.
Aynen. Evet.
O yüzden Allah'a şükürler olsun aldık.
Biz yavaş yavaş yola çıkalım abi. Yolumuz uzun.
Aynen yavaş yavaş yola çıkalım. Şimdi videoyu burada noktalıyoruz Allah'ın izniyle. Vay Berat Başkan da şimdi burada. Üçümüz Allah'ın izniyle yola çıkacağız. Makineler burada.
Honda arkada, Peugeot'umuz burada. Aileye hayırlı uğurlu olsun. Tam bir aile arabası. İnşallah bununla Türkiye'ye de gidersin Allah izin verirse.
İnşallah. Allah nasip ederse. İnşallah.
Reislerim biz vallahi çok mutluyuz. Bugünü de böyle kapattık. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar.
Hoş kalın, hoşça kalın.
Arkadaşlar.
Ha babacığım.
Bir şey söyleyeyim.
Hı.
Gökçeada'ya giderken oradan aşağı iniyorduk, tamam mı arkadaşlar, kuma? Orada resmen tır vardı, tır. Aşağıda.
Berat Hollanda'ya gittik de Hollanda'yı Gökçeada sanıyor. Ama onu da bir ara inşallah götürürüz. Yine oranın Hollanda olduğunu hatırlatalım.
Hava fazla kararmadan gidelim de onlar da görsünler.
Aynen, yolumuz uzun. Haydi Allah'a emanet olun reislerim.
Hadi bakalım. Allah'a ısmarladık.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hadi takip et.